Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil'de Der Hisus bir mesel anlattı. Dedi ki bir adam bağına girdi ve bir ağaçta meyve bulamadı. Bağcıyı çağırdı. Dedi ki üç yıldır geliyorum ve bunda meyve bulamadım ben. Kes bunu, at. Niçin toprağı zayıflatsın? Madem ki meyve vermiyor. Bağcı dedi ki efendim bana bir sene daha müddet ver. Ben çapalıyım, gübre koyayım. Bir sene sonra tekrar meyve vermezse o zaman kesersin. Der Hisus'un meselleri, verdiği örnekler bizim hayatımızın birebir kopyası. Ama iyi anlamak lazım. Her şeyin çalışıyor olması bizi sevindirir, çalışmıyor olması da üzer. Buzdolabınız var evinizde. İstersiniz ki koyduğunuz yemeği soğutsun. Ama koyduğunuz yemeği soğutmuyorsa artık sinirlenmeye başlarsınız. Tamir etmeye çalışırsınız. Olmazsa değiştirirsiniz. Bindiğiniz otomobil çalışsın istersiniz. Her şey kendi amacına uygun olarak kendi meyvesini vermeli. Eğer kendi meyvesini vermiyorsa o zaman bir öfke ortaya çıkar. Kızmaya başlarız biz. Deriz ki niçin çalışmıyor? Niçin olması gerektiği kişi değil? Şimdi sevgili kardeşlerim, biz de yaratıldık. Biz nasıl televizyonu yaratıyoruz? Bir amaç gözetiyoruz ondan. Buzdolabını yaratıyoruz, çamaşır makinesini yaratıyoruz, otomobili, uçağı yaratıyoruz ve ondan bir fayda bekliyoruz. Aynı şekilde Tanrı bizi yarattı. Ve bizden de bir fayda bekliyor. Dedi ki babam meyve vermenizle, bol ürün vermenizle hoşnut olur. O zaman insan ürün vermeli. İnsan bir ağaç gibi kendi meyvesini vermeli. İnsanlık meyvesini vermeli. Peki nedir insanın meyvesi? Özellikle kalıcı meyvesi nedir insanın? Bunu iyi bilmemiz, iyi anlamamız lazım. Çünkü hayat gelip geçiyor ve biz sürekli erteliyoruz. Biz en iyi meyvemizi vermek için yarını bekliyoruz. En iyi duamızı etmedik henüz daha. Yarın ederiz. Hep oruç tutmak isteriz ama tutmuyoruz. Kutsal kitabı bir başından sonuna kadar okuyacağım ben. Ama şimdi değil, daha sonra.
Şimdi biraz daha para biriktireyim. Bankada hesabım biraz daha kabarsın. O zaman fakiri fukarayı düşüneceğim ben. Doğru, spor yapmam lazım benim. Yürüyüş yapmam lazım ama şimdi değil. Biz, bizim fırsatlarımız sonsuz değil sevgili kardeşlerim. Fırsatlar sonsuz değil. Ve belli bir yaştan sonra, otuzunuzu, otuz beşinizi geçtikten sonra hayat sizi tatmin etmeye başlar ve bir tekerlek gibi döner, döner, döner ta ki o tekerlek kırılana kadar. Hep aynı döngüler, hep aynı kalkışlar sabahları, hep aynı kahvaltılar, öğle yemekleri, akşam yemekleri, hep aynı arkadaşlar ve dostlar, hep aynı televizyon dizileri ve bir şekilde bir örümcek ağındaki gibi sadece çalışan şey hayal gücümüzdür. Yarın daha iyi bir insan olacağım ben. Yarın büyük projeler gerçekleştireceğim. Yarın. Şeytanların bir toplantısı olmuş. Büyük şeytan cinleri toplamış ve demiş ki nedir bu halimiz? İnsanlar Tanrı'ya inanıyorlar, iman ediyorlar. Daha çok kötülük yapmamız lazım. Ne yapalım? Birisi çıkıyor diyor ki Tanrı'nın varlığını inkar ederim. Allahsızlığı yayalım. E diyor, habire yaptık onu ama insan aklı sürekli bu evrendeki düzeni görerek bir yaratıcının varlığına ikna oluyor. İşte birisi diyor ki çıkalım diyelim ki kutsal kitap değiştirilmiştir. Onu da ispatlamaları, değişmediğini ispatlamaları çok zor değil. Birisi çıkıyor diyor ki diyelim ki din artık eskidi, hiçbir işe yaramaz. E biz öyle diyoruz ama din öldü bitti diyoruz. Sonra din tekrar geliyor. Hiçbir öneri şeytanı memnun etmiyor. Bir tane ufak tefek bir şeytan çıkıyor. Diyor söyle diyor sen ne diyeceksin? Diyor ki gidelim insanlara diyelim ki Tanrı sizi seviyor. Tanrı sizi bekliyor. Birdenbire kaşları çatılıyor büyük şeytanın. Ötekiler de öfkelenmeye başlıyorlar. Diyelim ki kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür. Değişmemiş sözüdür. İsa Mesih sizi kurtarmaya geldi. Yavaş yavaş yaklaşıyorlar ki parçalasınlar bu yoldan çıkmış cini. Şeytan da kalkıyor öfkeyle. Durun durun diyor. Bütün bunları diyelim ama sonra kulaklarına fısıldayalım. Diyelim ki ama bugün değil, yarın.
Yarın İsa seni kurtarır. Yarın daha güzel olur. Yarın Tanrı'yla barışırsın. Yarın oruç tutarsın. Yarın. Hep bunu fısıldayalım. Birdenbire büyük şeytanın gözleri parlıyor ve diyor ki, gidiyor bu küçük şeytanı kucaklıyor. Sen doğru söylüyorsun ya. İnsanların en büyük zayıflığı ertelemektir. Bunu kullanalım biz. Erteleyelim. Onun için bugün Dadyan Okulu'nun madağı var. Onun için yardım toplanıyor. Okulların en önemli görevlerinden birisi öğrenciye disiplin kazandırmak. Bugünün işini yarına bırakmamak. Bugünün ödevini bugün yapmak. Bu pandemi döneminde bu nasıl becerilir bilmiyorum. Ama gerçekten insanlar bir kere tembelliğe alışırlarsa çok zordur o tembelliğin ağlarından kurtulmaları. Çünkü çok güzeldir, çok hoştur. Sana hoş geleni yaparsın bugün, sadece onu yaparsın. Yapman gerekeni, doğru olanı bildiğin şeyi de ertelersin. Çalışkan öğrenciyle tembel öğrenciyi ayıran tek şey budur. Zeka değildir. Çalışkanlıktır. Bütün dahiler demişlerdir ki, başarının yüzde onu zekadır, yüzde doksanı çalışmaktır, çabalamaktır. Öyleyse biz ürünümüzü vereceğiz. Ne zaman vereceğiz? Adamı asmaya getiriyorlar. Diyorlar son bir sözün var mı? Diyor ki evet, bu bana bir ders olsun. Çok geç. Ürün verme zamanı şimdi. Bugün yap en iyi duanı. Bugün kararlarını al ve uygula. Çünkü bugün ektiğin şeyler yarın meyve olarak sana geri dönecek. Bugün başar. Bugün sabırlı ol. Bugün çalış. Bugün terle. Bugün yorul. Bugün canın sıkılsın. Yarın sıkılacağına, öldükten sonra canın sıkılacağına, şimdi canın sıkılsın. Çünkü İsus cehennemi ateşten ziyade karanlık olarak algıladı. Ve öyle anlattı. Dedi ki dış karanlığa atılacak o insanlar ve orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacak. Neyin diş gıcırtısı? Ertelemenin diş gıcırtısı.
Öyle ki imansızlık değil bizim en büyük sorunumuz. Bizim en büyük sorunumuz meyve vermemek. İnandığımız, bildiğimiz, doğru dediğimiz şeylerin peşine gitmemek, asılmamak inandığımız şeylere. En büyük sorunumuz bu. Onun için milletlerin de hayatı, halkların da hayatı biraz böyle bir lanete uğrar. Büyük laflar ederler. Sever her millet büyük laflar etmeyi. Vatan, millet, gelecek, bizim kültürümüz, bizim dilimiz, şu bu. Ama gereken özeni ve ihtimamı vermezler ona. Çoğunlukla dudaklarındadır o şeyler. Dünyanın en milliyetçi insanları kimlerdir biliyor musunuz? Mafyalardır. Artık siz milliyetçilikle mafya arasındaki bağı kurun. O da sizin zekanızla ilgili bir şey. İnsanların çoğu dilleriyle konuştuğu şeyleri yapsalar dünya cennet olurdu zaten. Ama biz yapmıyoruz bunu. Konuşmayı, konuşmayı, konuşmayı tercih ediyoruz. Hay halkıyız, milletiyiz. elli altmış bin kişi kaldık burada. Tanrı'nın lütfuyla atalarımızdan kalma mirasımız var. Her tarafta bir şekilde biz bu mirası sürdürüyoruz, ayakta tutuyoruz. Ama bu bütün halkın katılımıyla gerçekleşecek bir şey. Okullarımıza özen göstermeliyiz, vakıflarımızı birleştirmeliyiz, dilimizi korumalı ve canlandırmalıyız, dinimizi öğretmeliyiz. Bütün bunlarda hiç kimsenin hayır dediği yok. Bunlar olmasın diyen yok. Ama ne zaman yapacağız biz? Ne zaman okullarımızın bu açığını biz, vakıflarımızı bir araya toplayarak gerçekleştireceğiz? Yarın. Ne zaman dilimizi canlandıracağız biz? Ne zaman her Ermeni her gün bir kelime öğrenmeye çabalayacak? Ne zaman biz bildiğimiz hayeren sözleri, hayeren cümleleri en azından konuşacağız? Elbette yarın. Ne zaman kiliseye geleceğiz? Yarın, gelecek hafta.
Ne zaman Tanrı'yla ilişkimi düzelteceğim? Yarın. Peki bir gün gelecek ki o yarın olmayacak. Birdenbire tel kopacak, film bitecek. O zaman biz ürün vermiş insanlar olacak mıyız? İnsanın ürünü sevgili kardeşlerim insan olmaktır. Hı? Kuş uçmalı, arı bal yapmalı. Aslan avını avlamalı. Ceylan da ondan kaçmalı. Kelebek güzel kanatlarıyla uçmalı. Çiçekler dünyayı güzelleştirmeli. Bu onların ürünü. Bizim ürünümüz insan olmak. Tanrı'ya benzer insan olmak. Çünkü bizi kendine benzer yarattı ve İncil diyor ki Tanrı sevgidir. Dolayısıyla sevgi ürünlerini bekliyor bizden. Sadece kendimizi değil başkalarını düşündüğümüz ürünler. Başkaları için yaşadığımız anlar. Başkalarının hayatını güzelleştirmemiz. Geleceğe kalıcı meyveler bırakmamız. Bunu istiyor. Çevrenize bakın, güzel gördüğünüz, insan adına onurlandığınız, sevindiğiniz, gururlandığınız ne varsa hepsi meyve vermiş insanların hayatının bir ürünüdür. Öyle ki geç kalmayalım. Yapacağımız yardımı şimdi yapalım. Vereceğimiz sözleri şimdi verelim ve şimdi tutalım. Gelecek neyi getirir bilmiyoruz. Ama bugün bizim. Geçmişi değiştiremeyiz. Çünkü geçti. Bir hayal, bir hatıra olarak var. Geleceği değiştiremeyiz şimdiden. Çünkü bilmiyoruz ne getireceğini. Ama bugün bizde, bizim. Ve bugün, yarın bize meyve olarak dönecek ağaçlar dikelim. Kurumaya yüz tutmuş olan yönlerimizi canlandıralım. Çünkü hayat akıyor ve geçiyor. Ben burada bu tasın içinde ilk verdiğim vaazı hatırlıyorum. yirmi bir yaşındaydım. Şimdi elli sekiz yaşındayım. Çok çabuk geçmiş. Siz de öyle çok çabuk geçtiğini itiraf edeceksiniz. Öyle ki sevgili kardeşlerim, hayat ilerledikçe bizim en büyük pişmanlıklarımız Keşkelerimiz bugünü iyi değerlendiremediğimiz içindir. Bugünü iyi değerlendirelim. Fırsatı yakalayalım. Hayat kaçarken saçlarından yakalayalım onu. Ve diyelim ki seninle işim var, yapacak işim var. Diyecek sözüm var ve başkalarına vereceklerim var. Rab hepinizi bereketlesin sevgili kardeşlerim. Bol ürünlü bir hayatınız olsun. Amen.